Ömer Lekesiz, Politik kibrin tehditkar dili. Eğer şayet kelimesi şart edatı olarak temenni iması da taşıyan bir emir kipidir. Keşke de yaklaşık olarak onlarla aynı anlamda kullanılır. İngilizce'deki tam karşılığı if olan eğer kelimesi, eğer şu vakte kadar gelirsen beraber gideriz ifadesinde olduğu gibi muhatabına bir tercih, irade, özgürlük hakkı sunarken aynı zamanda mezkur ifade üzerinden gelmeme ihtimalinin doğuracağı sakıncayı, kaybı, yoksunluğu, mahrumiyeti, mecburiyeti de ona peşinen iletmiş olur. Bu bağlamda eğer ikaz mahiyetinde parmak sallama işaretini kendiliğinden yüklendiği kadar açığa çıkmasına ramak kalmış bir tehdidi ifşa eder. Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S dört yüzler etrafında A B D'nin Doğu Akdeniz'deki enerji arama faaliyetleri ve bu manada Yunanistan'ın başlattığı Ege krizi esasında Avrupa Birliği ülkelerinin politik diline yerleşen eğer kelimesi, zikrettiğimiz anlamlarıyla birlikte bugünlerde zaten Avrupa Birliği'nin yaklaşık iki yüz elli, A B D'nin son yetmiş yıldır Türkiye'ye karşı sürdüre geldikleri kibir siyasetinin bir göstergesi haline geldi. Belçika'nın başkenti Brüksel'de video konferans yoluyla geçtiğimiz hafta gerçekleştirilen Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nin ilk günündeki bildiride yer alan şu hususlar bunun sıcak bir örneği olarak kayıtlara geçti. Birincisi, Doğu Akdeniz'de gerginliğin düştüğü mevcut durumun devam etmesi ve Türkiye'nin yapıcı şekilde çalışması şartıyla ve yakın geçmişteki Avrupa Birliği Konseyi'nde alınmış ilgili sonuçlardaki şartlara bağlı olmak kaydıyla ancak Türkiye'ye kademeli orantılı ve geri dönülebilir şekilde çalışma ve Haziran'daki Avrupa Birliği Konseyi toplantısında daha fazla karar alma vaat ediyordu. İkincisi, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi konusunda kamu sağlığı, iklim, terörle mücadele ve bölgesel konular gibi karşılıklı ilgi alanlarında Türkiye ile yüksek düzeyli iş diyaloğu başlatmaya hazır olduğu belirtilirken, eğer isterse Türkiye Avrupa Birliği ülkeleriyle temas ve seyahat konularında işbirliğinin nasıl güçlendirileceğini araştırmaya davet ediliyordu. Üçüncüsü, Türkiye'nin terörle mücadelesinde hukukun üstünlüğünün ve temel hakların korunması cihetinden endişeli olunduğu belirtilerek, şayet terörle iç içe olan siyasi partilerin ve medyanın hedef alınması ve yakın zamanda alınabilecek diğer kararların da aynı sonuca çıkması durumunda bunun demokrasiye karşı saygı eksikliğine yorulacağı, Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerinin ayrılmaz bir parçası olan demokraside problemlerin yaşanması halinde ilgili ilişkilerinde tersine döneceği bildiriliyordu.
Bu üç hususta Avrupa Birliği kendisini güç sahibi bir amir, Türkiye'yi de kendisine memur olarak konumlandırmakla kalmıyor, açık ya da gizli eğer şayet vurgusu taşıyan tekliflerinde ikazdan tehdide doğru ilerleyen bir kibir dilini esas alıyordu. Özellikle üçüncü maddede terörün kendilerine yönelik olması ihtimaline göre temel insan haklarıyla, hukukla, özgürlükle asla bağdaşmayan en hastalıklı, en vahşi, en zalim tedbirlere derhal başvurabilen ve bunları tekrarlamaktan zevk alır hale gelen Avrupa Birliği'nin konu Türkiye'nin terörle mücadelesine gelince sözü ancak benim onayladığım minvalde terörle mücadele edebilirsin demesi mantıklı bir izahtan vareste görünse de Avrupa Birliği'nin kendisi için vahmettiği güçlülüğe ve buna bağlı kibrin bir patlamasına denk düşüyordu. Bu manada terör endişesiyle kadınların örtüsüne el uzatan, ailelerinin terörle ilişkilerini belirlemek için ilkokuldaki çocukları bile sorguya çeken, insan haklarından, özgürlüklerden dem vuran gazetecileri işkenceye tabi tutup, onları mesleklerinden men eden, camileri yakan vahşileri koruyan, Müslüman ailelerin evlerine yönelik silahlı saldırıları sorgulamayan, faillerini araştırmaya bile gerek duymayan, Hristiyanlık dışındaki dinlerin mensuplarını mukaddeslerine, dini değerlerine hakaret ederek baskılamaya, sindirmeye çalışan ülkeler topluluğu olarak Avrupa Birliği'nin zikrettiğimiz son bildirideki eğerli, şayetli teklifleri ve vaatleri de son tahlilde tehditten başka bir yere bağlanmıyordu. Mevcut coğrafya üzerinde birlikte yaşama mecburiyetini müdrik olan Türkiye'nin mezkur tehdit diline karşı yine de itidali, temkini elden bırakmayışı önemlidir. Çünkü onun batıya yürüyüşünde istikrar ve süreklilik esastır. Diğer bir söyleşiyle bir devlet politikası olan batıya yürüyüş, Avrupa Birliği tarafından belki geciktirilebilir ama asla engellenemez. Bu nedenle ilgili bildiride yer alan birçok hususun koşullara bağlanmasını olumlu görmeyen Türkiye, bu sayede Avrupa Birliği'ni vaki taşkınlığı nedeniyle uyarmakla kalmayıp, olası bir olumsuzluğu eğer kelimesi üzerinden onlara döndürmüştür.